Tuğtekin.
Efendim abi?
En son ne zaman Sett videosu çektik biz? Jungle Sett videosu.
Abi Sett çektik işte jungle bayağıdır çekmedik ya.
Değil mi? Sett Jungle çok uzun zaman oldu arkadaşlar. Sett Jungle videosuna hoş geldiniz. Bugün one shot atacağız. Bu kadar. Çok yorgunum. Dördüncü, beşinci videomuz ve saat gece 2. Allahu Ekber.
Abi ölmedim.
Ben geçemem oraya ya. Oraya yapabileceğim bir şey yok. Ulan bir canı kaldı çocuğun. Ben bekliyorum öyle Q açık. Kanka rakip burayı görüyor, burayı görmüyor. Hemen çekeriz şurada arkadaşlar. Pıt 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 keseriz. Yine garip değişik bir başlangıç oldu da Kalista ne vurdu öyle ya. Ezreal ölüyor da bak yemin ediyorum. Şu kadarcık candan kaçtı çocuk. Bir ara topta çekebiliriz arkadaşlar bu arada. Sett arkadaşlar bilmeyenler varsa jungle'da nasıl diye. Bu çeker falan da çalar şimdi sıkıntı çıkmasın. Sett arkadaşlar çok rahat bir şekilde jungle'ı döner. Hiçbir sorun olmadan jungle'ı döner. Ama yavaş döner. Olayı budur. Yavaş döner. Bu arada şeyden bahsediyorum. Yorgunum dedim. Devamını getiremedim invade deyince. 5. falan video bu arkadaşlar. Çok şanssız videolar oldu. Çok kısa videolar oldu. Oyunlar daha doğrusu. Bir de Tuğtekin'in sıçıp batırdığı oyunlar oldu. Tuğtekin.
Efendim abi?
Sesim geliyor mu kardeşim?
Geliyor abi ya. Ne oldu?
Heh, tamam ya bir şey olmadı kardeşim. Neyse arkadaşlar ben çok yoruldum. Saat gecenin 2'si oldu bir de. Daha editi duruyor bunun, editini falan yapacağım. Şöyle bir haber vereyim size bir de. Tuğtekin'e dedim ki kardeşim dedim boş zamanlarında dedim girip dedim oyun oynayacağına dedim. Gel dedim editörlük yap dedim bana. Ben dedim piyasada dedim güvenip de sırtımı yaslayabileceğim bir tane dedim adam bulamıyorum dedim. Şu anda dedim böyle bir kıtlık var ki Elijah da editörüyle böyle bir sıkıntı yaşadı. Kanka dedi gel dedi Ramo gelene kadar dedi tekrardan editörlük yap bana dedi. Zaman ayırabilirsen dedi. Eğer şey yapamazsa kimseyi bulamazsa ben yardımcı olacağım ona. Tuğtekin benim editörüm olacak ama o yardımcı olmak için değil, normal böyle editörlük yapacak yani. O şekilde düşünüyoruz. Annesiyle de konuştu hatta ben dedim Sevim ablaya söyle. Eğer şey yaparsa dedim sıkıntı çıkarsa dedim ben de konuşurum gerekirse. Günde 2 saatini alacak en fazla. Öğrenci adam gelirse alacak işte arkadaşlar, mis gibi. Bence iyi yani. Bence çok iyi. Editörlük böyle bir şey yani. Bir kanalda çalıştığınız zaman günde maksimum 2 saatini 3 saatini, bazen ekstrem durumlar tabii ki olabiliyor ama alıyor. Çok güzel para kazanıyorsun. Tuğtekin dedi ki olur abi niye olmasın dedi. Hem cebime dedi harçlık olur dedi. İstersen senin için bedava bile yaparım canım abim dedi. Bana dedi para vermek zorunda bile değilsin dedi. Boş ver dedi. Ama hayır dedim, olmaz dedim ben. Bir dakika. Lan ne yaptım? Ah bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Oğlum Vayne ne güzel oynuyor lan. Bak ben sıçtım batırdım burayı. Ben ikisini birlikte vurdurmak için flash attım. Geri tutturamadım arkadaşlar da. Vayne ne güzel oynadı orayı öyle. Çocuk önce bir exhaust bait attı. Vayne buradan oyunu bitirir ya. Geldim bu arada, geldim bu arada, geldim bu arada. Bir de şunun oynayışına bak. Bırak kardeşim ben onu tutup çekmem bile ya. Oo bak bak Seraphine gelmiş. Bir de mid'dekinin oynayışına bakın abi. Bir de mid'dekinin oynayışına bakın. Seraphine daha burada mı?
Totem varmış orada, ben ne yapayım abi?
Aynen kardeşim.
Gelmiyor vallahi, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle bir kaçmaya çalışıyorum. Bizim oğlan niye öldü? Nerede öldü?
Ryze öldüm abi.
Ah, basamadım. Yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani Seraphine buradayken sen Seraphine'e gelmeye mi çalıştın? Niye öldün orada Tuğtekin?
Ryze tam da geliyordu abi. Ben takip ederken.
Ha, Ryze bana. Okey. Okey. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Ben şimdi birazdan hepsinin anasını laciverte boyarım arkadaşlar. Killerin hepsi Vayne'de kaldı ya orada. O çok kötü oldu ya. Keşke bir tanesi bende kalsaydı. Aatrox'u alabilirdim de ikisine birlikte W vurdurmaya çalıştım ya. Orada sıkıntı yaşadık. Ayrıca Seraphine burada ne yapıyor abi iki canla? Bot lane. Ne yapıyorsunuz oğlum? Dediğim gibi arkadaşlar hiç sıkıntı yok. Ben şimdi hepsini halledeceğim. <gasps> Benim kurtlarımı mı aldı? Benim Gromp'u da almıştır o zaman.
Buraya girdiyse abi evet.
Alıyor. Seni bu sefer bak, bu sefer kırarım kemiklerini çocuk. Tamam, kaçtı kaçtı, yapacak bir şey yok. Kurtlardan başlaması Gromp alsa onun için daha worth'tü bu arada. Tuğtekin düzgün bir şekilde E tutturup W tutturacaksan geleceğim kardeşim. 2 level var adamlarımda ama vururum.
Ultim var abi direkt. Ulti atarım. Flash yok.
Tamam, tamam direkt ulti atma. CC chain'ini düzgün yap. Geliyorum. Geldim, gir. Bu kadar abicim, bu kadar bak. Eli tutturduğun anda adam nasıl killeniyor gördün mü? Mis gibi, mis gibi. Eline sağlık, eline sağlık. Ya da dur bir dakika. Nasıl mobbing atabilirim? Eline sağlık falan demek yok Tuğtekin'e.
Lee Sin burada abi bu arada. 4 levelmiş kendileri. Şimdi kelime var abi burada. <chuckles>
Abi minyon bloğu kaldırın şu oyundan. Gözünüzü seveyim kaldırın. Ya vallahi bak ya normal değil. Sizin minyon bloğunuz normal değil. Riot Games lütfen. Normal değil yani. Step bro help me. I am stuck.
Abi, abi yardım. Abi yardım. Abi yardım.
Ya iki bende can yok oğlum, ne yardım bana getirme adamları. Vallahi gidemem arkadaşlar. O Q'yu da yedi. Yapabileceğim hiçbir şey yok. 6 olsam hadi belki diyeceğim de. Adam bu... Ya hala bana getiriyor, fark ettiniz mi? Bir git kardeşim ya. Uzakta oynar mısın? Kanka sen de burayı gör artık ama. Bir dakika. Lee Sin de 5 level abi. Tamam tamam. Hadi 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 Vayne, önündeyim önündeyim, gel. Kanka bari bunu alayım. Bütün killleri aldın anasını satayım. 2 tane 3 tane kill aldın. Bari büyüğünü alalım. Hak ettik arkadaşlar. Sonuna kadar hak ettik yani. Adamın sürekli götünü kurtarıyoruz. İkişer ikişer kill veriyoruz. Şimdi ve Lee Sin kardeşim. Sen bana counter jungle yapıyordun değil mi? Ya. Bak counter jungle öyle değil, böyle yapılır. Elinden alırım bak, elinden. Gel şimdi buraya da gelecek. Tuğtekin burayı görmen lazım. Bak Ryze kayboldu. Döverler beni burada.
Ryze geliyor muhtemelen.
Evet.
Şöyle bir şunu aldık.
Koşuyorum abi.
Oo, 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 oo. Artık artık lütfen. Tutekin çıkar beni. Çıkar beni Tutekin, helal lan sana, helal olsun Tutekin. Arkadaşlar bu videoda mobbing yapamam. Tutekin'e mobbing yapamam bu videoda. Benim için canını mı vereceğim bir de? Gel artık gel. Verdi vallahi. Bir de canını verdi benim için. Tamam. Ben neden W basamadım? Abi ne oluyor bugün ya? Vallahi bak ne oluyor bugün ya? O hiç oynayamıyorum ya. Kafayı yiyeceğim. Her şey o kadar ters gidiyor ki. Bu arada ben buna gittim. Ben buna gittim. Bakayım içinde mi? Tamam abi. Şöyle bir bastım. Hemen bir de taradım. Gel kardeşim.
Aa,
Abi bak. Neden her şey bu kadar <laughs> ters gidiyor? Ara kardeşim. Akıl Hastalıkları Sağlığı Başkanlığı Derneği'ni ara. Ben gideceğim ya. Bakırköy'e yatırsınlar beni. Vallahi bak bıktım ya. Üzerimizdeki laneti kaldırıyoruz arkadaşlar. Aslında Discord'da disconnect yapsam, Tutekin'in sesini azıcık duymasam her şey düzelecek.
ben kapatayım abi.
<laughs> Tutekin'le yok yok şaka yapıyorum. Tutekin'le arkadaşlar aramızdaki muhabbeti hala bilmeyenler varsa ya da hani kanala yeni gelip de abi neden bu adam sürekli presine flame atıyor diyenler varsa tamamen takıldığımızdan arkadaşlar. Yoksa şey ondan Tutekin zaten oyunu bilmiyor, beceremiyor. Ona yine sıkıntı yok. Onu herkes biliyor, öğrendi artık. Bir beklentim yok normalde ama hani arada ölmese çok iyi olacak. Daha önce oynadığım bir tane set. 7-0'dım, sur verdiler. <laughs> Her şey o kadar ters gidiyor ki bugün. <laughs> Allah'ım. <laughs> Ama şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bot lane, bot lane. Oğlum yarım saattir bot lane ölüyor. Bir kere gitmeye niyetlendim, onda da kill aldılar. Var mı böyle bir şey ya? Ben video çekmeyeyim diye mi yapılıyor bu bütün her şey? Bana oynanan bir oyun mu var kardeşim?
Muhtemelen abi.
Bu neymiş böyle ya? <laughs> Bu neymiş be kardeşim? Şimdi arkadaşlar, madem zımbırtısı alındı Horizon. Yapmasaydım ben alır atardım sana, biliyor musun? Ya bu kadar bu kadar bu kadar ters gidemez her şey, hiçbir şey bu kadar. Abi bu kadar ters gitmemeli. Vallahi bu kadar ters gitmemeli. Bir canla kaçmamalı. Ne oluyor bugün?
Hiç güzel olmuyor bu bugün.
Bugün ne oluyor abi? Başlıyorum abi. Dümdüz başlıyorum bak. Gidip birilerine tek atıp bırakacağım.
Ah bir can. <laughs>
Her şey düzeldi arkadaşlar. Her şey düzeldi. Bak şu kili aldık ya. Tamam. Allah yüzümüze güldü. Başlıyorum ben artık. Her şey ters gidiyor. Şu dakikaya kadar. Şimdi arkadaşlar talih bizden yana olacak. Çünkü talih cesurları sever. Fortis Fortuna Adiuvat bilirsiniz. John Wick sevenler anladılar zaten. Oğlum senin adam niye yerinde durmuyor?
Abi SS attım ya.
Tamam bekle bekle bekle. Hallediyoruz. Bir dakika. Buraya buraya Tutekin. Buraya bak, buraya bak Tutekin. Tutekin yaptın o işi. Tutekin yaptın o işi.
Oyunun şu dakikasından itibaren Seraphine'i gördüğüm yerde full can olsun, yanında bir canlı adam olsun, Seraphine'e vuracağım. 3 kere 4 kere karşıma çıktı. Sadece ve sadece Seraphine abi. İzleyin şimdi arkadaşlar bak, dümdüz Seraphine'i kesmeye gidiyorum. Ezreal onu kafasına vurup Seraphine'i keseceğim orada yine. Ama Seraphine'i keseceğim abi, öldüreceğim. Bekle sen, bekle. Bekle. Anka kuş Seraphine'ine zarif Anka. Bekle sen kardeşim, bekle. Bir insan bu kadar üzülmez ya. Bir insan bu kadar üzülmez. Lee Sin kesin benim bir de buraları almıştır şimdi, değil mi? Bakalım bir. Yo, almamış, tamam. Allah'ım ne olur yetişebilir miyim artık?
Çok hızlılar abi ya.
Ne olur yetişebilir miyim artık? Aa, bu nasıl bir hız oğlum, adamlar uçtu gitti ya lan. Tamam, Lee Sin geldi, Lee Sin geldi, bir dakika. Kanka tut, onu tutsam belki bir şeyler yapardık da. Bekliyorum, bekliyorum, bir dakika. Tutekin girdin mi?
Bir saniye abi.
Sen şöyle bir yatıyorsun. Bu kadar abi. Bu kadar. Seraphine'i keseceğim. Bak Seraphine'i keseceğim ya. Seraphine'i keseceğim. Red var mı bizden birinde? Kalista'da kalmış, almış aynen. Tamam, sıkıntı yok. Bir de Ezreal'ı kesmedik mi? Bir de Ezreal'ı kesmedik mi?
Ya pahasına olursa olsun abi. Hadi gidelim.
Şu bir itse. Lütfen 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 lütfen, bir can bir can.
Abi geliyor.
<laughs> Arkadaşlar tamam bak, ben bu saatten sonra niyeti bozdum abi, ne olursa olsun. Bu oyun bu saatten sonra ne olursa olsun abi ben kill alacağım. Aatrox dive mı deniyor bizim bu kadar kasan Vayne'e? Aa, nasıl oldu abi böyle bir şey?
6'dan sonra kesmeye başladı abi Aatrox'u.
Güzel, bizim ADC'miz en azından bak bir şeyler yapmaya başladı derken ulan Seraphine. Bak sen var ya, bittin oğlum, bittin sen bak, seni oyun oynatmayacağım ya. Sana oyun oynatmayacağım abicim. Şuna bir yardım edelim arkadaşlar. Bu çocuk dayak yiyor, niye yiyor bilmiyorum da. Geliyorum kardeşim, dövüş. Nasıl dayak yiyebiliyorsun oğlum sana?
Bu ne abi? Ha ölüyormuş.
Ya ölür de bu çocuk nasıl dayak yiyor güzel kardeşim, ben anlamıyorum ki, sen Vayne'sin lan. Ben seni kastırdım bir de 5-0'dı bu çocuk. Nasıl olabiliyor abi böyle bir şey, mümkün mü? İmkanatı var mı? Neyse sıkıntı değil, sıkıntı değil. Ben kasmaya başladım. Benim çar birazdan deli gibi açılacak biliyorsunuz arkadaşlar. Her şey ters. Bak Tutekin, Tutekin gör burayı Tutekin.
Bir şey olmaz.
Gelsin bana. Ah be. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sen de kill kalsın. 1-4'sün sen de. Bununla birlikte 1 oldum bu arada. Kasıl sen de kasıl. Oo oo oo.
Gene geldi abi Serap'ın.
Umurumda olmaz. Seraphine keseceğim abi. Beni kesebilir, hiç umurumda değil. Seraphine keseceğim. Seraphine daha çok keseceğim. <laughs> Bekleyin abi bak, o kadar çok bilendim ki ona. O kadar çok bilendim ki ona. Seraphine gerekirse flash'la keserim. Gerekirse sinsi pençe basarım. Yoğumu basarım. Yani hayatımı ortaya koyarım. Ama o Seraphine keserim abi. Seraphine benim olacak.
Neydi abi? Anamın ruhunu ortaya.
Anamın ruhunu ortaya koyuyorum. Yani Seraphine keseceğim kardeşim. Bu videonun başlığını büyük ihtimalle arkadaşlar hayatta hiçbir şey yolunda gitmiyorken LoL oynamak tarzında bir şey yazmışımdır. Tam bilmiyorum şu an, aklımda yok ama büyük ihtimalle o tarzda bir şey yazmışımdır. Gerçekten de öyle. Gerçekten de öyle. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Aatrox niye bu kadar güçlü bu? Niye bu kadar kastı bir anda abi? Bizim çocuklar çok güçlüydü. Biz çok iyiydik. Neden böyle şeyler yaptınız?
Çünkü bizim çocuklar abi. Ben de dahil.
R basmıştım ya. R basmıştım da neyse, sıkıntı değil. Yine killimizi aldık oradan. Bak benim kurtlarım yine yok.
Lee Sin'in kurt fetişi var abi.
Benim bu taraf komple gitmiş kardeşim. Komple gitmiş. Benim burada hiçbir şey kalmamış. Gel bakayım. Kanka o kadar cesur oynayamazsın bu arada. O kadar cesur oynayamazsın. Kasmış olabilirsin. Ama bu takımda ben varım. Bak bak bak, yine benim kurtlara girdi bak. Bak yine benim kurtlara girdi. Ulan. Sen. Bu nasıl bir bak? Bu nasıl bir bak? Geldim Tuti, geldim Tuti, geldim Tuti. Tutekin adam senin ağzına sıçtı kardeşim.
Ulti yokmuş abi.
Adam senin oğlum o ne yaptı oğlum o çocuk sana?
Ultim yokmuş abi.
Ya ultin değil mevzu. Adam sana bana da aynı şeyi yapar bu arada. Arkadaşlar ona tek atacak kıvama gelmemiz son kış falan çıkmış. Tank Rise yapıyor bu. Tamam. Hiç sıkıntı değil. Birazdan halledeceğiz. Birazdan halledeceğiz. Bu arada Kalista var ya, Aatrox'un en azılı düşmanı olabilir bak. Abi Aatrox zaten oynamıyorum da oynarken en istemeyeceğim ADC olabilir. Vayne de aynı şekilde. Gerçi de bizim Vayne birazcık zayıfmış arkadaşlar. 5 kill vermemize rağmen yine kendini şu duruma düşürebildi. Tutekin hayatımda çektiğim en garip videolardan bir tanesi kardeşim. Hiç daha önce bir videoda bu kadar böyle şanssız olduğumu hatırlamıyorum. Daha doğrusu bir günde. Total bir günde yani bu kadar kötü şeyler yaşadığımı hatırlamıyorum abi. Kirlenmiş hissediyorum kendimi. Gerçekten bak. Ve bunu karşı rakip yapmadı yani. Seraphine'in birazcık katkısı oldu ama onun dışında rakip takım bir şey yapmadı abi. Daha var bu arada, gitmek lazım da. Şurayı bir alayım abi. Bir tık bir tık kasmak istiyorum. Adamlar yine aldı benim Blue'umu.
8
Ya yürü kardeşim bak. Ryze'i keseceğiz gel. Gel, parasını aldık onun. Gir kardeşim.
Parasını aldık abi onun. Onun parasını vermeyiz abi. Nasıl yumruğu koydum ama kafasına doğru.
<chuckles>
<laughs> Sen alsan da olurdu da benim almam iyi oldu ya. Ben her türlü senden daha fazla iş yapacağım.
Ben almadım abi.
Abi koşuyorum. Daha koşuyorum. Tutekin koşuyorum.
<chuckles>
Kardeşim var ya bak böyle bir adam yakalama şekli yok arkadaşlar. Bu arada yırtıcılı sette böyle bir durum var. Yani devamlı hasarınız olmuyor ama. Bir dakika ne oluyor abi orada? Gelemez gelemez gelemez.
Yemez abi.
Yemez kardeşim. Ben bunu öldüreyim de bak gerisi o kadar umurumda değil ki abi. O kadar umurumda değil ki. <laughs> Ya kardeşim. Sağda solda gezip öyle jungle'ı rahatsız edecek misin sen bir daha? Gayet iyi gayet iyi arkadaşlar. Word. Sonuna kadar Word. Her şeyin bu kadar kötü gittiği bu videoda. Bam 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 vurup adamları kesmeye hazır mısın kardeşim?
Hazırım abi. Ama
Ya ben yapacağım da sen izleyeceksin ya. Sen bir şey yapamazsın da.
item almam lazım abi benim.
Bak kardeşim.
<chuckles>
Bak kardeşim. Bir dakika. Hayır. Hayır bir tanecik. Bir tanecik. Tamam çok hızlı çok hızlı 3 kişi oldular arkadaşlar. <laughs> Var ya bir dakika bu kadar şanssız olduğum bir oyunda ne bekliyordum ki ben? <laughs> Bugün niye böyle oluyor oğlum? Vallahi anlamadım ya. Biz bak siperlerimizi skilllerimizi harcamayalım abi.
Ha,
Biz Seraphine keseceğiz. Bizim olayımız Seraphine. Ben Seraphine keseceğim. Bu arada hadi. Oo. Bir kaçtım şöyle. Bir anda şöyle bir anda şunu da şöyle aldık. Hop şunu da şu. Gayet güzel. Gayet güzel. Bırakmam onu. W dönseydi arkaya da vururdum. Çok güzel olurdu da. Sen ne yapıyorsun kanka orada? Adamlar oradan oyunu bitiriyor. En çok kasan adamımız da sensin. Yanlış yapıyor şu anda arkadaşlar. Burada olsaydı hepsini patates ederdik bu arada. Ne oluyor abicim orada? Bir dakika.
olaylar olaylar abi.
Ya olaylar olaylar da ben girsem benle birlikte hiç kimsenin girebileceğini zannetmiyorum biliyor musun?
Evet.
Sen önden girsen bir şeyler yaparız. Gir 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 gir. Aha tamam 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 tamam. Tuti devam. Tuti devam.
Ne olur abi? Yine mi sen?
Güzel. Güzel Seraphine bak. Benim hedefim Seraphine abicim. Seraphine görüyorum atlıyorum. Ya kafasına birini atıyorum. Gelin abi buraya. Adam vermeden fight kazandık. Tamam. Kanka sen sanki kendi ölümünü hazırlamış olabilir misin orada bana artistik yapacağım diye? Ya. Ya. Tek atar şu anda bana. O da onu biliyor ama arkamda arkadaşlarım varken kardeşim rahat rahat oynarım. Tutekin.
Efendim abi?
Sokrates'in bir lafı var biliyor musun?
Hayır. Nereden bileyim abi ben?
Eğer hayat sana limon veriyorsa Limonata yapmayı bileceksin diye. Biliyor musun onu?
Hayır. Evet.
Sokrates söylememiş olabilir de aklıma Sokrates geldi diye. Gidelim son bir fight atalım, bitirelim şunu. Allah kahretmesin ya. Bir videoda her şey bu kadar ters gidebilir mi ya? Lanet olsun ya. <laughs> Vallahi bıktım ya. Neden böyle oluyor anlamıyorum ki. Neden yani? Neden her şey bu kadar ters gidiyor? Bugün Jüpiter'le Mars böyle dümdüz böyle birbirine girdi falan, böyle bir şey bir gün mü? Ne bileyim, inanıyorlar ya arkadaşlar öyle şeylere. Geldim bu arada. Dümdüz geliyorum. Dümdüz geliyorum. Hadi. Yaptık bu işi Tuti. Yaptık bu işi Tuti. Al kafasındakini. Al kafasındakini kardeşim. Kanka bak, benim oto atam ne kadar vuruyor sen farkında mısın? Benim oto atamı ne kadar vurduğunu farkında mısın? Senin bu çıktığın tank itemleri benim hoşuma gidiyor kardeşim. Çünkü ben setim ve tek atma build ile oynuyorum. Tuti buradan yardık hızlı bir şekilde. Seraphine yaşıyor. Allah'tan yaşıyor. Ben keseceğim onu kardeşim birazdan yakalarsam. Devam ederse. Tuti. Hayır.
Ay. Abi niye böyle oldu?
Vallahi diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. 15-1'lik maç yani. 15-1 oynayacağım maç şu benim normalde. Bak 15-1 oynayacağım maç. Geliyorum o fight'a. Tutekin şunun kafasındakini alsak var ya.
Söyle mi abi?
Evet. Tam olarak öyle. Tam olarak öyle. Bekle. Gel bakayım Seraphine buraya. Gel bakayım Seraphine buraya. Ya nasıl dağıttım diyecektim ki Allah'ım yine öldük bir şekilde. Çok güzel dağıttım da 3 flash attılar ya orada. 3 flash attılar ve fight'ı oyunu mu kaybettik? Hayır, oyunu kaybedemeyiz. Hayır, daha ejderini alırlar sadece. Oyunu kaybedemeyiz. Tamam. Tamam. Şu baronu bir aldık. Aha koş koş koş. Nest attı bu, nest attı. Tutekin nest attı. Göründük bu arada, çabuk. Bırakmam. Bırakmam abi. Bırakmam. Tamam, güzel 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 güzel. Bak kim var orada. Bak kim var orada.
Hala telefon burada abi.
Bir dakika kardeşim. Bir dakika kardeşim. Ne olur şuna iki tane vurun artık da ha. Ne olur şuna gel buraya, gel gel. Gel buraya gel Seraphine. Sen buraya gel Seraphine. Güzel. GG arkadaşlar. Buradan da biter. Kanka ya gelirsin ya da oyun biter buradan. Şu kadar milyonla biter arkadaşlar. Ben gidip bitireceğim. Şu oyundan çıkmak istiyorum. Edit bile yapmayabilirim. Yarın sabah bırakabilirim yani. Gerçekten bak çıkmak istiyorum. Şu an League of Legends'la ilgili hiçbir şey görmek istemiyorum abi. Bir insan bir oyundan bu kadar soğuyabilir. Neden her şey bu kadar ters gitti? Hiçbir fikrim yok da. Gerçekten bize oynanan bir oyun var ya. Şu gün bugün konuşamıyorum bile. Hasar tablosunda görüşelim arkadaşlar. Tutekin.
Evet abi.
Az önce telefondan aradılar kardeşim. Guinness Rekorlar kitabından arıyorlarmış.
Hı hı.
Bu kafasına böyle 3-5 kere yıldırım düşen adam var. Sürekli sürekli, bildin mi?
Kimmiş abi?
Bir tane adam oğlum, ne bileyim ben. Adını hatırlamıyorum.
Evet.
Sürekli yıldırım çarpıyor bu adamın kafasına defalarca kez üst üste.
Evet. Evet.
Biz o adamın ismini sileceğiz dediler. Sizinkini koyacağız dediler şanssızlık konusunda.
Arkadaşlar.
Yaşıyor mu bu arada bu adam?
Bilmiyorum, onun bir hikayesi vardı da hatırlamıyorum. Çok da önemli değil arkadaşlar. Gerçekten çok garipti. Hayatımın en garip günü ve oyunlarından bir tanesiydi. Hepinizi çok seviyorum. <laughs> Like atıp abone olmayı unutmayın. Umarım bir daha böyle şeyler yaşamayız diyorum. Her şey çok ters gitti çünkü. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.